Sayın seyirciler, Ömerli Barajı'nın ek tribün inşaatı sorumlusu Kanalet şirketinin muhasebecisi aynı yerde işe başlayan yardımcısı tarafından soyuldu. İstanbul'da bir banka şubesinden şirket adına aldıkları paraları şantiyeye götürürken muhasebeci Üstün Eraslan'ı başına taşla vurarak ağır yaralayan ve çantanın içindeki paraları da alıp kaçan Tahsin Demiris her yerde aranıyor.
Anlamıyorum bu Sinan'ı. Ne biçim adamlarla çalışıyor dağ başlarında.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Baba nasıl durum?
Şu ana kadar hastanedeydim. Hayati tehlikeyi atlattı diyorlar.
İşe aldıkları adamları araştırmıyorlar mı?
Şantiye şartlarını bilmiyor musun Nurperi? Buradaki ofise adam alır gibi değil ki. Biri gelip başvuruyor. Ya da ne bileyim, hatırlı biri tavsiye ediyor işte.
Televizyonda haberlerde vardı bu gece.
Başına darbe almış Üstün. Polisler hastanede. Anestezinin etkisi geçsin de ifadesini alalım diye bekliyorlar.
Bilmiyorum komutan. Bana geceyi İstanbul'da geçireceğini söyledi. Nerede kalacağını bilmiyorum.
Komutan bey, kızın halini görüyorsun. Allah rızası için bir dinlensin, uyusun biraz. Yarın alırsın ifadesini.
İstanbul'da yakını var mı? Akrabası falan ya da yakında bir yerde. Pekala, yarın devam ederiz.
Bu bir iki gün İstanbul'a gitmek iyi olacak Sıtkı.
Gözünüz arkada kalmasın Sinan Bey. Ben hiçbir şeyin aksamasına izin vermem.
Sağ ol Sıtkı.
Arabanız yukarıda. Çocuklar yıkadılar. Ben sizi bırakayım.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle Sinan Bey.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nurperi nerede?
Odasında uyuyor.
İnanmıyorum. Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, seni çok özledim.
Ben ayrılıyorum.
3 gece demiştin abi.
Evet. Ama ayrılıyorum işte.
Peki hesabını çıkarayım.
Bir şey yok. Bir kahvaltı o kadar.
34 milyon.
Tahsin adlı adam 5 aydır köydeymiş. Bir kız kaçırıp oraya getirmiş.
Bizim ustabaşı Cemşit aracı olmuş. İşe de o koymuş. Herkes zararsız bir adam diyor efendim.
Bölgenin jandarma komutanıyla görüştüm. Sizin adamlar kadını fena dövmüş. Vakitsiz doğumuna sebep olmuşlar çocuğun.
Biliyorum. Ben de oradaydım. Çok üzücü bir olay.
İşçiler galeyana gelmişler efendim. Adam karısıyla danışıklı dövüş iş çeviriyor diye düşünmüşler. Kadını sıkıştırıp Tahsin'in yerini öğrenmek istemişler.
Komutan haklarında soruşturma açmış. Allah'tan can kaybı yok.
Öyle diyorsunuz ama kadının bunda bir dahli, en azından bilgisi olup olmadığını da bilmiyoruz daha. Hemen bülbül gibi ötecek değil ya.
Baba, kadıncağızın bu soygunla ne ilgisi olabilir? O Hacer Ana denen yaşlı kadını da, bir de Yadigar mıdır nedir o kadını da sorguya çektiler. Adam hamile karısını dayaktan öldürüyormuş neredeyse.
Canım bırak bunları oğlum. Köyün bunak ihtiyarıyla emekli fahişesinin ifadesine mi kaldık yani? Sen bu dağlıları tanımazsın. Hem kocadan dayak yer, hem de hırsızlık için akıl verir, işbirliğine girerler. Biliyordur o. Kesin biliyordur.
Her şey normal değil mi hemşire hanım?
Bu çocuk çok zayıf. Böyle yaşamaz. Ana rahmindeki gelişmesini daha tamamlamamış.
Ama 7 aylık doğan çocuklar bile yaşıyor hemşire hanım.
7 aylıklar yaşıyor ama 8 aylık doğan çocuklar mutlaka küveze konuluyor.
Tamam. Bende küvet var. Alır koyarız.
Küvet değil Hacer Ana, bu bir aygıt. Neyse, uzun lafın kısası bu iş köyde olmaz. Bunun bir çaresine bakın.
Ama hemşire hanım, bu dediğiniz şey parayla mı?
Elbette parayla. Ama sigortanız varsa o başka.
Ben o çocuğu nasıl okuttum memur bey biliyor musun? Ne dişim kaldı ne tırnağım. Anası gördüğünüz gibi tam 18 yıldır yatalak.
Hayat hikayeni anlatma, oğlunu anlat.
Oraya geleceğim memur bey.
Bu kız bizim yanımıza gelene kadar oğlum melek gibiydi.
Doğru söylüyor. Bütçemiz pahalı bir bakıcıya el vermediğinden ucuz olur diye kızı yetiştirme yurdundan aldık.
Almaz olaydık. Oğlanı baştan çıkardı.
Tahsin'i en son ne zaman gördünüz?
5 ay olmuştur değil mi Vasfiye?
Olmuştur.
Kız buna yapışıp kalınca mecbur, rezil olmamak için aldı köye gitti.
Sizi hiç arayıp sormadı mı?
Bir iki defa aradı, anasını sordu.
Bana pek düşkündür.
Ama dünyada haram mala bakmaz benim oğlum. Öyle hırsızlıkmış, gaspmış, yok adam yaralama, mümkün değil.
Remzi, sen memur beye evi gezdir. İstediği gibi arasın da emin olsun.
Hı, buyurun buyurun böyle. İstediğiniz yere bakın.
Gidelim.
Gittiler.
Öldüm öldüm dirildim Remzi. Bunlar bizi rahat bırakmayacaklar.
Doğru söylüyorsun. Gel Tahsin, tamam.
Anlaşıldı. Burada kalamayacağım.
Kalamayacağım ne demek oğlum? Nerede kalacaksın? Köye dönecek değilsin herhalde. Evladım, o kadının yüzünden başına gelmedik bela kalmadı zaten.
Otele de gidemem. Her yerde resmim var.
Oğlum Herek'e eniştenlerin yanına gitsen.
Olur mu canım? Onlara güvenilir mi?
İstanbul daha iyi. Küçük yerde saklanmak daha zordur. Burada kalabalığın arasına karışır gidersin.